Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yörelerin hangisinde güneş enerjisinden yararlanma olasılığı diğerlerinden daha azdır? Ki Türkiye'de özellikle Karadeniz kıyılarında güneşlenme süresi daha az olduğu için güneş enerjisinden yararlanma olanağı daha azdır. Bunun yanında daha kuzeyde yer alması, güneş ışınlarının daha ilk açıyla gelmesi de etkenlerden bir diğeridir. O yüzden de burada Doğu Karadeniz'de verilen üç numarada ki Türkiye'de en az güneşlenme süresi olan yerler arasındadır. O yüzden de güneş enerjisinden yararlanma olasılığı diğerlerine göre daha azdır. Türkiye'de özellikle Güneydoğu Anadolu, Akdeniz, Ege gibi alanlarda yararlanma ihtimali daha fazla. Bunu yine İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun güney kısımları gibi alanları söyleyerek dikkate alabiliriz. C şıkkı üç numara doğru cevabımız oldu. Haritada numaralarla gösterilen alanların hangilerinde sırasıyla petrol veya doğalgaz çıkarımı yapılmaktadır? Türkiye'de petrol çıkarımının yapıldığı alan Güneydoğu Anadolu'dur. Özellikle Adıyaman, Batman, bunun dışında Siirt, Diyarbakır gibi alanlarda çıkarımı yapılmaktadır. Türkiye'de en önemli doğal gaz rezervleri ise Trakya'da Hamitabat Havzası'nda bulunur. O yüzden dört ve bir yani E şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir ülke enerji ihtiyacını öncelikle kendi doğal kaynaklarından karşılamalıdır diyen bir kişinin Türkiye için aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisini önermesi beklenmez? Türkiye genç oluşumlu bir ülke olduğu için, özellikle fay hatları fazla olduğu için jeotermal enerji potansiyeli fazla. O yüzden bunu söylemesi beklenir. Su gücü kısmında baktığımızda e, özellikle hidroelektrik potansiyeli yüksek bir ülkeyiz. Genç oluşumlu olmamız ve toptan yükselmemiz, yer şekillerinin engebeli olması etkili. Rüzgar yönünden zengin bir ülkeyiz. Linyit ve taş kömür arasında bir sınıflandırma yaparsak, bir karşılaştırma yaparsak taş kömür yataklarımız az. O yüzden bunu daha çok dışarıdan alıyoruz. Dışarıdan aldığımız bir ürünün daha fazla kullanılmaya ya da kullanılmasını önermek tabii doğru olmaz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdaki grafik Türkiye'de iki bin yirmi bir yılına ait enerji kaynaklarının elektrik üretimindeki paylarını gösteren bir grafiktir. Buna göre grafikte iki numarayla gösterilen enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? iki bin yirmi bir verilerine göre söylüyoruz. Çünkü yıllara göre verilerde değişiklik olabilir. O yüzden burada bizim bir numarada aldığımız, iki numarada aldığımız kısımları dikkate alırsak ki yüzde otuz iki nokta yetmiş ile birinci olan kaynaktan bahsediyor iki numara. O da doğalgaz. Türkiye elektrik üretiminde iki bin yirmi bir verilerine göre en çok doğalgaz kullanılmış. Bunun dışında kömür, hidroelektrik gibi kaynaklarda takibinde dikkate alınabilir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu.
Uranyum ve toryum gibi radyoaktif minerallerden elde edilen nükleer enerji için yargılarından hangileri söylenemez? Birinci öncülümüzde uranyum ve toryum rezervleri ile ilgili araştırmalar devlet eliyle yürütülür. Ki bu doğru bir ifade. Çünkü uranyum gibi bazı önemli radyoaktif mineraller e, atom bombası gibi e, silahların yapımında da kullanılıyor. O yüzden devlet kontrolü burada önemli. İki. Nükleer santrallerden elektrik elde edilmesi diğer enerji kaynaklarına göre daha pahalıdır denmiş ki pahalı değil aslında, daha ucuz ve daha temiz. Mesela bir kömür bir petrole göre daha temiz olduğunu söyleyebiliriz. üç. Türkiye uranyum yatakları bakımından dünyada ikinci sırada yer alır. Uranyum değil, toryum yatakları bakımından Türkiye ikinci sırada yer alır. dört. Günümüzde Türkiye'de nükleer enerji kullanılmamakta ama santrallerin yapımı devam etmekte. Yakın dönemde yine bununla ilgili bir enerji üretimi söz konusu olacaktır. İlk santral Mersin Akkuyu'da faaliyete geçecektir. O yüzden bu da doğru. Peki yanlış olanları sorduğu için iki ve üçü almamız gerekiyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki merkezlerden hangilerine nükleer santrallerin kurulması düşünülmektedir? Mersin Akkuyu'da zaten şu an kurulumu devam ediyor. Bunun dışında Sinop'ta kurulumu planlanmış ki bu alanlar deniz kıyısında su kaynaklarına yakın ve deprem riski az olan yerler. Ankara ve Çankırı ise iç kısımlarda ve su kaynakları bakımından bol değil. O yüzden burada bir ve ikiyi aldık. Türkiye'de bu alanlarda kuruluyor ya da kurulması planlanıyor. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Dünya ülkeleri fosil yakıtların çevreye verdiği zararı en aza indirmek için alternatif enerji kaynaklarına yönelmiştir. Buna göre aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisi Türkiye için alternatif bir kaynak değildir? Güneş enerjisi yenilenebilir alternatif, rüzgar enerjisi yenilenebilir alternatif, su gücü yine Türkiye için geçerli ki hidroelektrik potansiyeli yüksek bir ülke, yine yenilenebilir. Jeotermal enerji genç oluşumlu fay hatları olduğu için yine Türkiye için önemli bir kaynaktır. Ama okyanusa kıyımız olmadığı için yenilenebilir enerji kaynaklarından gelgit enerjisi Türkiye için alternatif bir kaynak olamaz. O yüzden de doğru cevabımız E şıkkı oldu. Haritada numaralandırılarak gösterilen merkezlerin hangisinde bulunan termik santral farklı bir enerji kaynağıyla çalışmaktadır? Termik santrallerde petrol, doğalgaz, taş kömürü ve linyit kullanılmaktadır. Yatağan, Soma, Seyit Ömer, Elbistan. Bu dördü linyitle çalışan önemli santrallerimizdir. Ovakça ise doğalgazla çalışan Bursa'da bulunan bir santralimiz olarak karşımıza çıkmaktadır. Ki doğalgazla çalıştığı için diğer üçü linyitle çalıştığı için doğru cevabımızın A şıkkı bir numara olduğunu söyleyebiliriz.
Aşağıda bazı enerji kaynakları ile bu kaynakların potansiyelinin yüksek olduğu merkezler eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Muğla yatağında linyit. Hakkari için petrol geçerli değildir. Zonguldak taş kömürü, Sarayköy Denizli jeotermal, Çeşme İzmir ilk rüzgar santrali de burada kurulmuştu. Petrol için daha çok Batman, Diyarbakır, Siirt, Adıyaman illeri öne çıkmaktadır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Türkiye'nin biri inşaat aşamasında, diğeri proje aşamasında olmak üzere iki adet nükleer enerji santrali projesi bulunmaktadır. İnşaatı devam eden ilk nükleer santral Mersin'in Gülpınar ilçesinde kurulan dört bin sekiz yüz megawatt kapasiteli Akkuyu Nükleer Enerji Santrali, proje aşamasında olan ise Sinop'ta kurulacak dört bin dört yüz megawatt kapasiteli olan Sinop Nükleer Santrali'dir. Buna göre nükleer santral yapımı için bu şehirlerin tercih edilmesinde faktörlerinden hangileri etkili olmuştur? Soğutma çalışmaları için su kaynaklarına yakın kurulmakta. O yüzden bu alanlar deniz kıyısında ve bu önemli bir faktör. Deprem riskinin düşük olması ki yine önemli bir faktör, bu alanlarda deprem riski düşük. Ham madde teminin kolay olması demiş ki bu alanlarda radyoaktif mineraller çıkarılmıyor. Türkiye'de uranyum daha çok Manisa, Yozgat, Eskişehir'de ise toryum öne çıkıyor. O yüzden bunu alamayız ama iki ve üçü alabiliriz. O yüzden de cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdaki tabloda Türkiye'nin doğalgaz ithalatının kaynak bazında dağılımı verilmiştir. Tablodaki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? En fazla gaz ithalatı Rusya'dan gerçekleşmiş ki tabloya baktığımızda yıllara göre en fazla ithal yani alım Rusya'dan olmuş. Azerbaycan'dan alınan gaz miktarı azalmış. dört nokta beşten yaklaşık olarak söylüyoruz. dört nokta ikiye düşmüş. Bu da azaldığı anlamına geliyor. Gaz tüketimi genel olarak iki bin on üç yılında artmış. E, çok fazla aldığımıza göre daha önceki dönemlere göre arttığını söyleyebiliriz. Azerbaycan'dan iki bin on ve iki bin on üçte alınan gaz ki bunları topladığımızda, e, rakam sekiz nokta ki, e, burada beş yüz, beş yüz altmış altı gibi bir rakam çıkıyor. Ki buradaki rakam ile iki bin on üç İran'dan alınan gazı kıyasladığımızda ki, e, daha ne çıkıyor? İran'daki az çıkıyor. Ama burada Azerbaycan'dan alınanın daha az olduğunu söylemiş. O zaman yanlış bir bilgi. Rusya'dan alınan gaz her iki yılda da İran ve Azerbaycan'dan tabii ki fazla olmuş. Doğru bir bilgi. O yüzden tabloda D'ye ulaşamadık. Tam tersi olması gerekiyordu.